Komşu komşu.
He.
Oğlun geldi mi?
Geldi.
Ne getirdi?
Getirdi.
Kime kime?
Kime de.
Başka kime?
Kara.
Kara kedi nerede?
Arıtma.
Ağaç nerede?
Patates.
Balta nerede?
Suyu düşmüş.
Su nerede?
Patates.
Tamam, su nerede?
Elektrik.
İnek nerede?
Dağ kesmiş.
Dağ nerede?
Suyu düşme.
Tamam, dağ nerede?
Suyu düşmüş.
Tamam, su nerede?
Elektrik.
İnek nerede?
İnek işte.
İnek nerede?
Ya kaçtı.
Dağ nerede?
Nerede kaldı?
Aferin.